Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çekiliş gibi bir şey yapacağım. Bazı petler yasak. Arkadaşlar Allah aşkına arkadaşlar yasak değil de şuna güzel bir şey verirseniz verebilirim. Bakın petlerime bakın siz. Bazı adlarını okumayın ya. Adları, <laughs> Arkadaşlar petler ya şunları ben bedavaya aldım bildiğiniz neredeyse. Evet. <laughs> Bütün petleri gösteriyoruz. <laughs> Dostum Leopardo falan küçük küçük zenginleşmeye başlıyor. Arkadaşlar bende iki tane bu altın goril vardı. Bir tanesini ben verdim herhalde, hatırlamıyorum. Petlerim bunlar. Arkadaşlar tek yapmanız gerekenler abone olup like atmak. Arkadaşlar Alev yani aktör kaplanını veremem. Kusura bakmayın. Çünkü kanal petim olduğu için arkadaşlar. Kanal peti yani. <laughs> Ve bugün size şöyle bir şey söyleyeceğim. Bugün hesabımı tanıtacağım. Evet, fazla bir şey tanıtmamıştım. Petlerim, arabalarımı gösteriyorum. <laughs> Evet, çok fazla var. Oo, çantam benim çok uzun. Arkadaşlar 5-6 dakika alacak. Oo, bir sürü teklif aldık zamanında. Bakın arkadaşlar. Baya güzel. Arkadaşlar arka ses için kusura bakmayın ya. Müzik dinliyorlar daha. Hareketlerim bunlar var. Şunlardan. Şu en sevdiğim ya. Kar yapabiliyor muyum <laughs> istediğim zaman? Danslardan of. Şu dans en komik ya. Şuna bak. Şu dans arkadaşlar zamanında almışım, biraz garip bir dans. Benim şu an max favori dans şu ya herhalde. <laughs> 208 günlük kazanması geliyor. 200. günü arkadaşlar 207.116 TL var ve 15 elmas. Bakalım. Kıyafetlere gelelim. Görüyoruz, sabit kal. Görüyorsunuz bir sürü yüz var.
<laughs> Oo, şunlara bakmaya gerek yok. Zırh olarak tabii bundan var. Hepsini gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar ben bunları birlikte almıştım. 200 elmas'a teklif vardı. Bunlardan 1, 2. Şunlar burada çok özel. 3, bu da. Bu da artık özel oldu. Arkadaşlar ben eskiden almıştım. Yani şu an almadım. Eskiden almıştım. Hala da var. Çömelme var. Arkadaşlar ben bunu şundan zannediyordum. Vay benim garibanlık ya. Çocuk bebek şeyi şundan falan. Diğer şeyler bana göre kötü ya. Saçlara bakalım. Of saçlar. Bir sürü teklif aldığım için bayağı fazla saç da var. <laughs> Arkadaşlar oyunun hani arkadaşlar oyunun şeyi var ya. İki tane, bir tane kız ve erkek var ya arkadaşlar. Onları biz kuzenimle yapmıştık. Herhalde arkadaşlar PKX'nin kurucu admin falan herhalde bunu gördü ve <laughs> değiştirdi. <laughs> Görüyorsunuz bunlardan var. Arkadaşlar bu çok özel bir üst. Zamanında arkadaşlar e-posta falan girmeniz gerekiyordu bunun için. Almıştım. <laughs> Yani kuzenim alamamıştı. Bundan da var, bundan da var. <laughs> Bunu beleşe aldım, bunu 4000 liraya aldım. Arkadaşlar şundan keşke olsa ya. Çok tatlı baksana. Güzel de duruyor, ben beğeniyorum yani. Of, altlara geldik. <laughs> Şu alt mesela çok özel arkadaşlar oldu. Bu da. Nasıl söyleyeyim, hangi alt özel oldu? Ha, mesela bu bence. Abi şu alt bana çıktı bak. Şu alt bana çıktı ya. Arkadaşlar bende şunun komple seti var ya. Saçı falan her şeyin bende seti var onun. Oh. Alt istesem şu olabilirdi. O abi güzel alt. Ya Allah belanı. Neyse bela okumuyorum. Şapkalardan arkadaşlar şunu almaya çalışacağım. 50 elmas. Tatlı duruyor. Görüyorsunuz. Bayağı bir şapkamız. Arkadaşlar şu kız şeylerin hepsi bana kutudan çıktı. Evet, şunu bir tane biri almıştı arkadaşlar. Modaydı neredeyse o zaman. Ben de almıştım. Şu kuzenim için aldım. <laughs> Hatta benim öyle bir tane kombinim bile var. Kulaklık olarak da güzel kulaklıklarımız var yani. Allah. Eldivenlere gel. Arkadaşlar eldiven olarak benim en sevdiğim eldiven. Bekleyin. Şu ya. Şu en sevdiğim eldiven. İyi ki de çıkmış zaman. Ayakkabı. Görüyorsunuz. Bir sürü ayakkabımız var. Bu da arkadaşlar zamanında bu da bana kutudan çıktı. Bakın. Bayağı bir şeyimiz var. Artık kim oynuyorsa. Gözlüklere gelelim. Arkadaşlar bu arada bunun şansı çok düşük. Ve ben de arkadaşlar 200 bileti kutu aldığınız zaman bundan çıkabiliyor bu arada. Nadir bir şekilde. Nadiri. Bana çıkmıştı. <laughs> Bunlara bakıyorum. Of, en sevdiğim reyon herhalde bura. <laughs> Of. Şunu istiyorum ben, şu. 54 TL. Heh. Şunun üstü de güzel abi. Altı da. Hiç o kadar değil de. Şu çantası da çok güzel abi ya. Dostum leopard olabilir setinde. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir sürü şey. Arkadaşlar bakın. Bende vardı. Kutudan bana bu çıktı. İzleyin izleyin. Daha bitmedi. Sonra arkadaşlar ben bunu da aldım. Admin paketiyle. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, saatimden geldi. Abi ne komik bir şey. Arkadaşlar evet. Evlerime bakmamız devam. En sevdiğim araba bu güncellemede şu araba. Çünkü yaz arabası gibi. Aga be, 2025'te mi 2024'te mi bir tane yaz güncellemesi gelmişti ya, bu da onun arabası. O güncelleme çok güzeldi be, özlemde. Oğlum bura özel dünya mı? Arkadaşlar hemen şu dünyaya gelin, herhalde özel dünya buldum. La özel dünya bura. Arkadaşlar 1 2 2'ye var la. Abi özel dünya kiralamadım ki ben. <laughs> Özel dünya ben niye kiralayayım abi?
Arkadaşlar evlerim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 evim var. En sevdiğim evim de bu. <laughs> 104 beğenisi var evimin. Kaç takipçimiz var? İlk Zeren diye biri çıktı. Bakayım. 40 takipçi. 300 gönderilen mi? Adımı değiştirmiştim onun için. Bu neydi? Ha. Arkadaşlar bu arada şunlardan da çıktı. Arkadaşlar hani neyse demiyorum. Bakın bunlardan da çıktı. Abi diğer videoda da sürekli sürpriz kutu çıkıyor. Şansımız ne bizim? Hayır yani bugün acaba kötü bir şey oldu da o yüzden. Arkadaşlar şuraya gelsenize. İki ev ya, iki ev. 1, 2. Özel dünya buldum. Özel dünya, özel. Özel dünya buldum. Havaya çıkalım, fotoğrafını çekelim. Bunu çıkamıyorum. Havayı delelim mi? Hava delinmedi bayağıdan beri. Baksanıza özel dünya. Abi şuraya baksana. İki ev var. Aynen iki ev. Oha. Bu ne? Çok garip. Yine ne görev? Yine ne görev? Arkadaşlar ben bir şey yapmıyorum. Harbi sadece görevler bana geliyor. Admin herhalde şu an oyunun en şanslı oyuncusunu bulmuş. Şaka şaka. 17 elması iyi. Daha da bir şey yok mu? Bakalım. Arkadaşlar eskiden şunun bağımlısıydım ben. Of be. Arkadaşlar eskiden bende o araba yoktu ben. Her şeye bu arabayla gidiyordum. Motor değilim. Sürpriz kutu, sürpriz kutu. Para herhalde. PK işte senden para baka aldım herhalde. Bedava. Eskiden hep bunu kullanıyordum. Arkadaşlar 3 ev olmuş. 4 ev olmuş. 1, 2, 3, 4 ev. 5 mi ne olmuş? 2 burada, 3. Evet, 4 ev. Arkadaşlar <laughs> bildiğiniz şey lan, özel dünya. Abi bu şans ne ya, bu şans valla. Şanstan insan şans ister, ben şanstan sıkılıyorum. Teklife bak. Bakalım arkadaşlar. 590 kez girmişim lan. 200 1, 2, 26 3 2006. Abi bu ne saat ya, okuyamadım. 101 şey yapmışım, evcil hayvan savaşı. 780 pet değiştirmişim. 732 görev. Bu ne? Bir oyun. 107 kez bir tane oyun oynamışım da. Uf. Oo arkadaşlar valla gayet güzel. Bu kim lan? What? Arkadaşlar şu araç bir şey fark ettiniz mi? Artık bu araç sadece kiralanıyor. Alınmıyor. Kiralanıyor. Sahilde niye kirletiyorsunuz? Ve arkadaşlar yeni bir... Lan. Aa, bu ne? Oha, yeni bir şey gelmiş. Aa. Abi bu top şeklinde, bu top şeklinde değildi ki. Allah'ım tövbe tövbe. Ne oluyor lan? Arkadaşlar PKX'deki gizemlere bakmaya çalışacağız. Güzel böyle. Aa, Monster High'e girelim. Arkadaşlar biz gece 3'te oynuyorduk oğlum bunları zamanında. Lan bak oldu. Hah. Oo. Birinci 730 lira. Biraz kötüymüş ama. Abi petimin seviyesi yükselecek. Bir seviye daha ya. Bu neyin kafasını yaşıyor şu an? Vallahi hiç anlamıyorum. Arkadaşlar şunları da alalım da. Oho. Bu ne oğlum? Ne diyor oğlum? Bu ne yapıyor? Telefon numarasına dikkat et. Babasına şunu falan bilmem ne bilmem ne. Oo. O maşallah. Aa, buldum bir tane. Vallahi buldum bir tane. Yürüyelim. O şimdi şurada da olabilir. Ha. Açılsam açıl. Kendimi 40 harabeler gibi hissediyorum. Şuradan gidelim arkadaşlar.
Oo, ben hepsini buluyorum ki, bunlar ne buluyor oğlum? Harbi abi şuna baksana, ben hepsini buldum ki şu an. Bizimkiler daha taş oynatamadı. Derler ya, onların koyun otlattığı yerde ben de. Geliyor geliyor geliyor. Heh. Çık çık çık. Oh, elim koptu. Şu ışık bir gitsin. Abi. Hayır, ben orada değildim ki. Ya abi çık ya. 360 lira sanki ben senin çok muhtacımdı da. Lan 0 0 0. Ha. Oğlum bu nasıl bir bak? 0 0 0 0 0 0. Ama bütün petlerim var benim. He arkadaşlar, çekiliş yapıyorum ya. Neyin çekilişini yapalım? Umut Ayıcı çekilişi. Çekiliş yapmayalım lan. Direkt. O biraz takas yerine gidelim. Abi şu an video çekiyorum. Video çekiyoruz. Herhalde denilmiyordu. Canlı yayın diyeceğim. Video uzun sürecek çünkü güncellemeye bakıyorum. Ayıcık isteyeceğim diye biri adı falan. Ya hiç kimse ayıcık istemiyor yani. Oğlum eskiden herkes ayıcık isterdi lan. Ayıcığın değeri mi düştü? Oo. Adı aa. Bir git abi, adı ne? Minno. <laughs> Canlı yayınlayacağım. Canlı yayın arkadaşlar, canlı yayında da pet vereceğim. Canlı yayın. Canlı yayın. Sana bir hediyem var. Canlı yayın. Lan biri hiç takas atmıyor mu? Kim istiyor oğlum? Canlı yayın.
Sana bir hediyem var, canlı yayın dedim. Ya sabır, ya menevel mekil. İsteyen takas. Heh, isteyen takas atsın. Canlı yayın. İsteyen takas. İsteyen takas. Abi hiç kimse istemiyor mu? İsteyen sadece takas atacak. Bu kadar kolay. Oo. PK senin ama. Canlı yayın, canlı yayın. Şuna bir atalım. Bedavaya veriyoruz, hiç kimse almıyor ha. Hele şükür arkadaşlar, bir Allah'ın kulu anladı. Canlı yayın. Sana bir hediyem var. Yaygın. Kötü. Canlı yayın. Sana bir hediyem var. Tek ayıcım gidiyor. Ya yaygın diyorum adam. Yaygın yaygın. Ha yaygın, hele şükür bastı. <laughs> O bu ne kargısı? Canlı yayın, sana bir hediyem var. Tek acım da gitti abi ya. Tek ayıcı.
Arkadaşlar ben iki kişiye takas, arkadaşlar iki kişiye son ya videoda hediye al <coughs> hediye vermiştim. Biri bu. Tanıyabilir miyim hocam? İkincisi nerede oğlum? Oyunu mu silmiş bu? Bu ne oğlum? Arkadaşlar vallahi ikinci kim? Bu ne lan? Sen bana niye hediye veriyorsun ki? Zaten ben canlı yayın diyorum. Arkadaşlık isteği atak. Evet. Başka bir dünyaya gidelim. Arkadaşlar ben yani bay bay.